Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. <clears throat> Tercih 101 video serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün karşınızda şehri ile bütünleşmiş bir üniversiteden bahsedeceğiz. Şimdi bunun anketteki adı farklıydı. Şehrini üniversite yaşamı ile ön plana çıkartan üniversiteydi. Fakat o ismi çok beğenmedim. Bu ismin daha doğru olduğunu düşündüm. Tabii ki birçok üniversitemiz aslında şehriyle bütünleşiyor. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Çünkü üniversite bir şehri canlandıran, bir şehre hareketlilik getiren, bir şehrin ekonomik olarak büyümesine katkı sağlayan bir yer. Aslında amacı akademik eğitim ama maalesef birçok üniversitenin açılma sebebi aslında şehri biraz canlandırmak. Bu ayrı bir videonun konusu. Bu konuya değineceğimiz başka bir video olacak o ileride ama şu anlık konumuz bu değil. Peki hocam, şehriyle bütünleşmiş bir üniversiteden kastınız ne? Bu da arkadaşlar benim kastettiğim şey şu. Gidin annenize, ablanıza, babanıza, abinize, dayınıza, teyzenize, halanıza, amcanıza fark etmez. Herkese sorun. Sorun, şunu sorun. Deyin ki işte A kişisi, B kişisi. Türkiye'de üniversite şehri hangisidir diye. Size herkes, bakın %90'ı diyeyim, aynı cevabı verecektir. Bir şehir var ki geçmiş neslinde, şu anki neslinde aklında üniversite şehri olarak kalmış bir şehir. Peki bu şehir hangisi ve bu üniversitemiz hangisi? Tabii ki de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Eskişehir denildiği zaman insanların herkesin aklına ilk gelen şey Eskişehir'in bir üniversite şehri olması. Peki Eskişehir'in en eski üniversitelerinden olan Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi de tabii ki de buradaki ana etkenimiz diyelim hatta direkt. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Eskişehir'in üniversite şehri olmasında çok büyük paya sahip bir üniversitedir. Peki hocam Eskişehir niye üniversite şehri? Eskişehir arkadaşlar doğası, çevresi, dükkanları, esnafı, insanı, her şeyiyle üniversite okumak için mükemmel bir şehir. Hocam başka üniversite okunacak şehir yok mu? Var. Bir sürü üniversite okunacak güzel şehir var. Videonun şurayı şöyle ayarlayamadım. Neyse. Şuraya bir ayar çekeyim dedim videodayken de neyse sıkıntı yok. <clears throat> Üniversite başka şehirde okunmaz mı? Okunur tabii ki. Ama şu bir gerçek arkadaşlar. Eskişehir'de üniversite okumak çok ayrı bir deneyimdir. Ben Eskişehir'e çok gitme fırsatı bulamadım. Fakat bundan sonraki süreçte her fırsat bulduğumda gideceğim. Çünkü çok beğendim. Mükemmel bir şehir ya. O şehirde üniversite okumak çok daha başka bir deneyim olur. Peki en yüksek sayısal tıp alıyor Türkçe. En düşük sayısal zootekni bölümü alıyor. En yüksek eşit ağırlık tabii ki de hukuk ve tıp bizi hiçbir zaman şaşırtmıyor. En düşük eşit ağırlıkta turizm işletmeciliği alıyor. Öğrenci sayısı 29.822. Tabii ki bu kontenjanlar artı eksi artıp azalabilir. Peki hocam şimdi üniversitenin bir de gelin şeye bakalım.
YÖK Atlas sayfasına bakalım. YÖK Atlas videomu da izlemediyseniz izlemenizi kesinlikle öneriyorum. İlk önce şurada tıpı bulalım. Tıp, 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 tıp. Tıp fakültesini bulduk. Evet. Eskişehir Osman Gazi'ye tıpta en son yerleşen kişinin profili 2021 yılında lise mezunu daha önce 3 üniversiteye yerleşmiş. Demek ki mezuna kalmış bir sene. Mezuna kaldıktan sonra yerleşmiş. Fen Lisesi mezunu bir arkadaşımız, Hatay'dan bir erkek arkadaşımız 94.2 OBP ile 9880. olarak yerleşmiş. Güzel bir sıralama. Yerleşenlerin YKS net ortalamalarına baktığımız zaman 32, 37, 16, 16, 38, 11, 11, 11. Türkçe biraz düşük gelmiş. Bu yüzden 9000'lerde bir sıralama gelmiş. Geldikleri illere baktığınız zaman 18 Antalya, 11 Ankara. Bakın Antalya'dan kalkıp Eskişehir'e okumaya gelmişler. Bu önemli bir veri. Ankara 11, Adıyaman 5, Afyonkarahisar 7, Aydın Balıkesir 7, Batman 3, Bursa 12, Diyarbakır 7, Eskişehir 20, Gaziantep 10, İstanbul 9, İzmir 4, Maraş 7, 10 Manisa, 6 Malatya, 6 Kütahya, 5 Konya, 7 Mersin, 5 Sakarya, 9 Şanlıurfa, 4 Uşak. Ama bakın görüyorsunuz değil mi daire grafiğini? Her şehirden, Türkiye'nin her yerinden öğrenciler gelmiş. Çünkü Eskişehir arkadaşlar yani. Şimdi bu da birazdan geleceğiz. Bir saniye zootekniğe de bakalım. Zooteknik'te Ziraat Fakültesi yerleşen son kişinin profiline baktığımız zaman mezuna kalıp yerleşmiş. Yerleştiği başarı sırası 471.391. olarak yerleşmiş. Zonguldak'tan bir erkek arkadaşımız 73 OBP ile yerleşmiş. Yerleşenlerin YKS ortalama 20, 12, 7, 6, 7, 1, 2, 2 şeklinde. Geldikleri illere baktığımız zaman kontenjanı kaçmış bu bölümün? 31 kontenjanı. Aynen, okul birinciliğinden de bir kişi gelmiş. 11 Eskişehir var. Onun dışında da İstanbul 2 var. Bir de Bursa 3 var. Geri kalan hep birer birer yerleşmişler. Hukukumuza bakalım hemen. Hukuk şuradan bir aratalım. Hukuk. Hukuk Fakültesi, evet hemen bulduk. Hukuk Fakültesinde yerleşen son kişinin profiline baktığımız zaman mezuna kalıp yerleşmiş 19.178. olarak kız bir arkadaşımız Çorum'dan yerleşmiş, 97 OBP ile yerleşmiş. Yerleşenlerin YKS net ortalamana baktığımız zaman 29, 26, 14, 6, 16, 4, 27, 4. Bakın geçen videolarda hep vurguladığım, bakın arkadaşlar eşit ağırlıkta eğer TYT fen yapabiliyorsanız rakiplerinizin çok önüne geçiyorsunuz. İnanın bana. Cinsiyet dağılımı bizi ilgilendirmez. Geldikleri coğrafi bölge değil. Geldikleri iller. Hah, benim aradığım şey bu. Adana 2, Adıyaman 3, 12 Ankara var. 2 Aydın var. 5 Bursa var. 3 Denizli var. Bu arada biraz önce dediğim şeyler arkadaşlar, isterseniz burada gel Geldikleri coğrafi bölge dağılımı, cinsiyet dağılımı, işte kız mı ağırlıklı, erkek mi ağırlıklı. Mesela bu bölüm aslında eşit yani. Kontenjan, yerleşenlerin kayıt istatistikleri, bunların hepsini inceleyebilirsiniz. Fakat ben videoda bunların hepsine değinmek istemiyorum. Benim değindiğim kısımlar biraz daha önemli kısımlar <laughs> bence. Çünkü insanların geldikleri iller aslında bize güzel veriler verebiliyorlar. Bursa 5, Denizli 3, Eskişehir 5, 4 Hatay. Bakın mesela Ankara'dan gelen sayısı Eskişehir'den gelen sayısını geçmiş burada. Kayseri 4, 2 Mardin var, 2 Sakarya, 2 Sivas, 2 Tekirdağ, geri kalan ama Türkiye'nin her yerinden öğrenci almış geniş bir pasta dilimiyle karşılaşıyoruz yine. Peki eşit ağırlığın en son bölümü olan turizme bakalım. Turizm. Gastronomi, mutfak sanatları değil. Turizm işletmeciliği. Yerleşen son kişinin profiline baktığımız zaman 524 bininci olarak bir kız arkadaşımız Ankara'dan 74 OBP ile mezuna kalarak yerleşmiş. YKS net ortalamalarına geldiğimiz zaman 24, 6, 11, 13, 3, 4 şeklinde bir tabloyla karşılaşıyoruz. Geldikleri coğrafi bölgeler değil, yine yanlış tabloyu açtık. Çünkü geldikleri illere baktığımız zaman 4 Ankara, 4 Antalya, 4 Bursa, 6 Eskişehir, 8 İstanbul, 3 İzmir, 2 Konya, 2 Samsun. Ben aslında biraz daha Antalya yoğunluklu beklerdim turizm olduğu için neticesinde. Ama yine Türkiye'nin her yerinden öğrenci almış büyük bir pasta dilimi. Bakın arkadaşlar, bu pasta dilimleri bile bize çok önemli bir şey söylüyor. Ne söylüyor biliyor musunuz? Bu üniversite Türkiye'nin her yerinden öğrenci almış arkadaşlar. Yani bu üniversitede okuduğunuz zaman siz Türkiye'nin her yerinden öğrencilerle tanışabilirsiniz. Mesela işte ya diyeceksiniz ki abi ODTÜ'de öyle, abi Boğaziçi'de öyle, abi işte Hacettepe'de öyle falan. Tamam ama mesela ODTÜ çok ağırlıklı olarak Ankara yoğunluklu bir üniversitedir. Boğaziçi İstanbul yoğunluklu bir üniversitedir. Hacettepe mesela daha Eskişehir'e benzer, yani daha böyle Türkiye'nin her yerinden öğrenci almış genel bir üniversitedir. Bazı üniversiteler belli illerden spesifik olarak daha çok öğrenci alır. Ya bu tercih meselesi yani. Ankara'da yaşayan başarılı bir öğrenci İTÜ'yü mü ODTÜ'yü mü tercih edeyim sorusuna ODTÜ der. İstanbul'da yaşayansa İTÜ der. Yani hani bundan kaynaklı. Bu aralarda bir yoğunlaşma varken Hacettepe'de mesela karmadır. Türkiye'nin her yerinden insanla çok rahat karşılaşırsınız. Bakın Eskişehir Osman Gazi de öyle. Peki bu insanlar boşuna mı Eskişehir yazıyor? Hayır arkadaşlar, Eskişehir yaşamaya en müsait şehirlerden biri. Bakın şimdi Google'a girelim. Eskişehir yazalım. Tamam mı? Eskişehir yazdık. Açtık Google'ı. Bakın yani şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şimdi burada okumayacaksan da nerede okuyacaksın ya? Gelip gri Ankara'da mı okuyacaksınız arkadaşlar? Gözünüzü seveyim. Her tarafı bina olmuş İstanbul'da mı okuyacaksınız arkadaşlar? Yani şöyle bir şehir dururken görsellere girince baksanıza, yani şöyle bir şehir varken siz gidip <laughs> Memur şehri Ankara'da, gri şehir Ankara'da, her yeri beton olmuş İstanbul'da mı okuyacaksınız? Gözünüze seveyim. <laughs> Tabii ki de yani üniversite kalitesinden dolayı ya Eskişehir Osman Gazi kötü bir yer değil kesinlikle ama tabii ki de bir ODTÜ, Boğaziçi, Bilkent, Koç, Sabancı, Hacettepe biraz daha iyi üniversite oldukları için yani buraların tercih edilmesi normal. Ben sadece şaka yapıyorum. Ya yanlış anlamayın kesinlikle, yani hiçbir şehri kötüleme derdinde değilim. Ben kendim Ankara'da okuyorum. Ankara'da okumayı seçmiş biriyim yani. Ama Eskişehir bakın arkadaşlar gerçekten şöyle hani reklam olmasın diye sitelere girmiyorum ama Google görsellerde bile görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten yaşamaya inanılmaz müsait, inanılmaz güzel bir şehir gerçekten Eskişehir. Yani burada da internet sitesi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Buradan internet sitesine de rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tabii ki bugün 16 Temmuz, dün 15 Temmuz'du. Ondan dolayı bir yazıda paylaşıldı tabii ki üniversitelerde normal olarak. O dönemle ilgili tabii ki ben B listeye geçtiğim döneme denk geliyor. Bizim de yaşadığımız üzücü anılarımız var maalesef. Neyse konumuz o değil. Buradan tarihçiye bakabilirsiniz. 1993'te kurulmuş eski bir üniversitemizdir. Köklü bir üniversitemizdir. Buradan bakabilirsiniz. Akademik fakülteler mesela Fen Fakültesi, Matematik Bilgisayar Bilimleri Fakültesi mesela. Beni ilgilendiren <laughs> kısım. Burada bilgiler var. Bir saniye hemen ya. Doğru doğru, ben bir şeye bakmayı unuttum diyordum. Neye bakmayı unuttum buldum. Matematik. İlköğretim matematik değil. Matematik ve bilgisayar bilimi. Ortak bir bölüm olarak var. Güzel güzel. Türkiye'de bunu çok bulamazsınız. Genelde ayrıdır. Yurt dışında böyledir. Yurt dışında mesela matematik bölümü çok zor bulursunuz. Yurt dışında işte matematik and işte computer science and matematik ve bilgisayar bilimleri veya işte uygulamalı matematik ve bilgisayar bilimleri veya işte matematik ve data analiz tarzı hani şey bulamazsınız. Düz matematik yoktur mesela genelde yurt dışındaki çoğu ülkede. Tabii ki de yani Almanya'da, Amerika'da var ama mesela işte atıyorum Polonya, Belçika'da falan da, İngiltere mesela yine aynı şekilde daha çok böyle matematiğin yanına bir şey daha katmışlardır o bölüm. Hani saf matematik değil de yanına bir şey daha koymuşlardır. O şekildedir mesela. Türkiye'de de böyle bir bölüm olduğunu bilmiyordum ben. Sadece saf matematik üzerine gidiyoruz sanıyordum. Ben matematik mühendisliği olduğunu da biliyorum da bunu görmemiştim. Bak bu ilginç bir bölüm. YKS son kişinin profili ne? 199 bindi. Kız bir arkadaşımız Manisa'dan yerleşmiş, 96 OBP ile 2021 mezuna kalıp yerleşmiş. Yerleşenlerin YKS net ortalamaları 24, 22, 10, 10, 21, 4, 3, 4. Yerleşenlerin geldikleri bir tane kontenjanı kaç kişi buranın ya? Kontenjan yerleşme kayıt istatistiki 72 kişilik bir kontenjanı var. Yerleşenlerin geldikleri yerlere baktığımız zaman 11 Ankara var. 6 Balıkesir, 5 Bursa, 9 İstanbul, 4 İzmir, 2 Kırıkkale, Manisa 2, Muğla 2, Arkadaşlar size diyeyim, bu bölümü yazın. Hani şu an bölüm keşfettim. Evet. <laughs> Şurada yeni video konusu buldum. Bir saniye, bu bölüm çok var mı bizde? Arkadaşlar kusura bakmayın, video biraz saptı ama bu videoyu izliyorsanız size güzel bir şekilde program bulduk. Matematik ve yazalım. Matematik ve bilgisayar bilimleri. Aha var. Arkadaşlar yazın. <laughs> Çok güzel. Yeni bir video konusu çıktı arkadaşlar. Sizin sayenizde yeni bir video konusu keşfettim. <laughs> Arkadaşlar tercih sıralarınız buralardaysa bu bölümü yazın. Okunur bu bölüm. İnanın bana okunur. Çok ileride de çok rahat iş bulursunuz. Ya kendinizi geliştirmeye çok açık bir bölüm. Türkiye'de de yurt dışında da çok rahat olanakları olan, iş imkanı olan bir bölüm. Ya burayı yazın. İstemeden bölüm keşfettim. Çok ilginç. Şu an şoklardayım. Neyse. Hayırlara vesile olsun. Bu videoya tıklayıp <laughs> izleyen arkadaşlar <laughs> bir videoyu artık bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bakın o kadar bir like atıp abone olursunuz o kadar. Sizin için bölüm buldum. Bir de bu sıralamalarda tanıdıklarınız varsa arkadaşlar bu videoyu atın. Daha doğrusu bu bölümü atın. Bu videoyu da atın. Bu bölümü de atın. Bu bölümü kesinlikle incelerim. Bu bölümü incelediğim bir video kesinlikle gelir. Neyse, bu şekilde Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni inceledik. Kesinlikle okunabilecek bir üniversite, kesinlikle tavsiye ettiğim bir üniversite. Umarım isteyen arkadaşlar kazanır ve o da üniversite yaşamınız gerçekten 4 yıl mükemmel bir üniversite yaşamı yaşarsınız arkadaşlar. Ya tabii ki de bazı şeyler var üniversite okurken, hani dikkat etmeniz gereken şeyler var. Onlara değineceğimiz bir videoda gelecek. Ama o tercih döneminin sonunda üniversite okurken nelere dikkat edilmeli tarzı. Şimdilik öyle bir video, ya bu videonun konusu o değil. Ama bakın Osman Gazi Eskişehir okunur. Eskişehir'de okunur arkadaşlar. Bu şekilde. Başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Tercih 101'e devam ediyoruz. YouTube kanalımın community topluluk sekmesinde şey var. Anketler açıyoruz. Hangi bölümü, hangi üniversiteyi inceleyelim diye. Oraya da oyunuzu kullanın. Ona göre yeni videolar gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.